Hoş geldiniz Tosbic Karavan.
Hoş bulduk.
Ee, Tosbik üç seksen trio modelimiz burada. Arkasında ranza uygulaması yaptığımız modelimiz. Dışarıdan gördüğünüz gibi e, tertemiz, e, ön büyük bagajımız, e, dış duşumuz diğer tarafta. E, bunlar standart olarak sunuyoruz. Alko şase kullanıyoruz tamamen. Dingili, kaplini, dört tane park ayağı. Bunların hepsi standart olarak veriyoruz. İçeriden isterseniz devam edebiliriz. Frenli, evet.
Yamuldu beni tutunuyor. Yengeç gibiyim
Böyle çöp kovalı kapımız var. Kapı tutucumuz var. Dış aydınlatmamız var.
Ee, su geçiriyor mu?
Tertemiz mi?
Evet.
Yani çok aşırı yağmazsa sıkıntı olmuyor.
Evet. Çok.
Böyle buyurun. Ön taraftan başlayalım isterseniz.
Evet.
Ee, burası dört kişilik oturma grubumuz. Aynı zamanda çift kişilik yatak olabiliyor. Bu bizim karavanımıza özel bir yatak sistemi var. Ee, sadece bir saniye içerisinde yatak pozisyonunu alabilen bir masamız var. O da şöyle. İki elinizle tutup hafif yukarı kaldırıp kendinize çektiğinizde artık yatak pozisyonunu almıştır.
Evet, çok güzel.
Yastığınız minderleri ortaya aldığımızda yüz otuz santim eninde iki metre boyunda bir yatak e, oluyor burası.
Gerçekten çok pratikmiş.
Hemen masanın karşısında gördüğünüz gibi prizimiz ve U S B girişlerimiz mevcut. E, oturma grubumuzun bu tarafının altında yüz yirmi beş litrelik temiz su depomuz var, hidroforumuz var. E, bu tarafın altında sadece ufak bir bölümünü akü şarj cihazı ve sigorta panelleri kaplıyor. Diğer tarafı kullanıcılarımızın depolama alanı.
Evet.
Bütün camlarımızda sineklik ve perde sistemimiz standartta.
Üstlerde dolaplar var.
Mutfak, evet, üstlerde mutfakla ilgili depolama alanları, baharatlık rafımız, e, evyemiz derindir. Derin evye kullanmaya çalışıyoruz. Stoklarda genelde sıkıntı olmadığı sürece böyle. İki gözlü gazlı ocağımız var. Şöyle burada ilave bir mutfakta çalışırken tezgah alanı veya e, uzanırken laptoptan film izlemek için kullanan müşterilerimiz var. Gene bir başka ilave tezgah alanımız burada çekmecede.
Evet.
Şöyle açtığınız zaman çekiyorsunuz. Çekmecenin içini gene kullanabiliyorsunuz. Şöyle açtığınız zaman da mutfakta çalışırken bir tezgah e, ilavesi olarak kullanabiliyorsunuz.
Evet. Normalde burada hadi tezgah alanı çok yok gibi gözüküyor ama burayı açtığınız zaman oldukça geniş bir tezgah alanı oluşmuş oluyor.
Evet, aslında gördüğünüz gibi bayağı var. Evet. Burayı iki kişilik yemek masası diye kullanan müşterilerimiz bile var.
Evet, tabii, niye olmasın?
Yani burada çayı demliyor, burada kahvaltısını yapıyor.
Burada efendim gördüğünüz gibi depolama alanı var. Bir de tüp yerimiz var.
Evet.
Dedantörüne kadar Aygaz dedantör olarak teslim ediyoruz. Burada da akümüz mevcut.
Akü olarak ne kadar kullanıyorsunuz?
yüz amper jel akü veriyoruz efendim standart donanımda.
Standart donanımın, donanımımızda e, panel nedir?
Panel standartta değil. Güneş paneli setimiz ekstra donanım olarak bizde. İki tane panel, bir tane daha akü veriyoruz.
Evet.
Ee, M P P T şarj ünitesiyle set yapıyor, yapmış oluyoruz.
Evet.
Standartta sadece yüz amperlik jel akümüz var. Bu yüz amperlik jel akü de buzdolabımız on iki volt olduğu için iki günlük, yani hafta sonu tatilinizde size yeterli geliyor. Ee, iki günün sonunda bir şekilde elektrik olan bir nokta bulup altı saat kadar bir sürede şarj etmeniz gerekecek.
Ama yani normal pa- güneş paneli alırsanız yani bu sıkıntı hiç olmaz.
Güneş paneli alırsanız tabii. Tabii bu günlük, aynen öyle.
Normal yani günlük döngünüzü döndürecek şekilde elektrik sistemine sahip olursunuz. Onlar isteğe bağlı olarak, opsiyonel olarak yapılabiliyor.
Aynen öyle. Evet, isteğe bağlı. Burada buzdolabımız var. on iki volt çalışır. Şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. Biz bu alanda soğuk su ihtiyacımız için kullanıyoruz.
Evet.
Burada yine depolama alanları var.
Altında gene evet.
Yine pek çok karavana göre daha geniş bir banyo alanımız mevcut burada. yetmiş beşe yüz on ölçülerinde.
Şöyle köşe bir dolabımız var.
Evet, mini bir dolabımız var. Aydınlatmamız var. Burası klasik duş olabiliyor. Portatif W C.
Spiral borulu uzayan bir
Evet. Portatif W C veriyoruz. Banyo perdesi veriyoruz. Bunlar hep standart donanım.
lavabonun altı da gene depolama alanı olarak banyo malzemeleri, gene de banyo malzemeleri konabiliyor.
Burada yani biraz tesisatlar geçiyor ama gene bir şeyler koyulabilir. Evet. Tabii ki koyulabilir.
Karavancılar çünkü genelde her yeri değerlendirmek istiyor.
Her yere dolduruyorlar, evet.
Burada da mesela
<laughs> Yine ithal havalandırmamız var.
evet
Bu tarafa dönecek olursak burada gene iki kişilik oturma grubumuz var. Yatak olabiliyor. Şöyle gene aynı ön taraftaki sistemle. Yaslandığımız minderlerle burayı e, altmış beşe iki ölçülerinde yatak haline getirebiliyoruz. Üst kat ranzamızda burası altta otururken daha ferah olması için açılır kapanır bir ranza. Burada böyle basit bir şekilde aşağı indirdiğimiz zaman burada merdiveni mevcut. Buradan
merdivenden çıkılıp burada tek kişilik bir yatak oluyor.
yatılabiliyor. Her iki ranza başında e, camımız var.
Açılabilir.
Evet, açılabilir camımız var.
Sürgülü camlar mevcut.
Normalde bu modelimizde üst kat ranzası yok. Burada cam var. Ama seçeneğe göre, yani isteğe göre mesela dört kişilik istenirse böyle üst kat ranza, hem ranza hem şurada cam olsun dendiğinde bunları hep e, olumlu e, karşılıyoruz. Bu, bu tarz seçenekleri tabii yapabiliyoruz.
Yani istekler doğrultusunda farklı seçenekler yapılabiliyor.
Yine buradaki oturma gruplarının altları da depolama alanları. Bu yatak altlarından ulaşım da var. Buradaki yere buradan da ulaşım var.
Evet.
Dışarıdan hani bir ayakkabılık gibi kullanılabilir.
Evet. Burası hemen kapı girişinde olduğu için bu normaldir.
Evet, biraz dağınık, kusura bakmayın.
Burada ayakkabılık olarak kullanılabilir tam kapı girişi olduğu için.
Ayakkabılık gibi. Evet. Yine kapımızda sinekliğimiz, yine standart sunuyoruz. Ee, burada P C yüz kontrol panelimiz var. Yine U S B'miz, çakmaklığımız, ana sigortamız, yine fişimiz. Bizim karavanımız on iki volt sistemle çalışıyor. Buzdolabımız, e, ve aydınlatmamız on iki volt.
Peki dışarıdan iki yüz yirmi almaya bütün tesisatı var mı?
iki yüz, tabii iki yüz yirmi, tabii ki iki yüz yirmi gördüğünüz gibi şu anda alıyor. iki yüz yirmiye bağladığımız zaman akümüz şarj olurken, e, bu prizlerimiz de her türlü şeyi çalıştırabileceğiniz gibi evdeki priz şeklinde hizmet veriyor.
Evet. Evet.
Biz Sakaryalı bir firmayız.
Evet.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Sakaryalı bir firmayız. Ee, yaklaşık on üç yıllık geçmişe sahip bir firmayız. Karavan sektöründe de üç dört yıllık bir, e, mazimiz var. E, bu, bu yıl çıkarttığımız trio modelimiz. E, geçen yıl ilk, e, model olarak üç seksen modelimizi çıkartmıştık. E, bir de şimdi bu da üç seksen boyut olarak.
Bunun ölçüleri tam olarak neydi? Evet.
Şu anda da burada yok, Çorlu'daki fuar alanında üç on modelimiz var. Yeni çıkarttık bunu da. üç on modelimiz de üç kişilik yedi yüz elli kilonun altında altı yüz otuz beş kiloluk standart donanıma sahip bir karavan.
Evet.
Firmamızın O bir belgesi de O iki belgesi de var. Ruhsatlı bir şekilde de O iki belgeli de satış yapıyoruz. Ee, tamamen tercihe göre.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ilginize.